Arkadaşlar kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bakın uzun zamandır derin taşı görmüyordunuz. Oy. Tamam anneciğim, yok bir şey. Kusura bakmayın, biz şu anda hastanedeyiz. Derin'in babasının ayağında tümör çıktı. Yani eşimin ayağında tümör çıktı. Şimdi ameliyata girdi. Tümörü alacaklar. Bayağıdır zaten evdeydi kendisi. Şimdi ameliyata gitti. Yeni gitti, çıkmasını bekleyeceğiz. Daha beş dakika falan oldu herhalde gideli. Öyle. Hastanedeyiz şu anda.
Arkadaşlar
Hastane odamız da böyle bu arada.
bayağı büyük.
Bayağı büyük, evet. Böyle. üç bin dört numara.
Ay şunu ben çok...
At anneciğim. Hastanemizde burası. Otojinemet. Böyle buzdolabı var. Her şey var, şey gibi. Otel gibi.
Arkadaşlar bakın, görmüyordunuz benim tabletimi.
Oy, tabletini görmüyorsunuz hiç çocuğum. Evet. Ay.
Göster.
Casper.
Ke, ke.
<clears throat> Arkadaşlar bu hastane Fulya'da. Burası da Fulya Caddesi.
Anne, beni şuraya çıkartır mısın? Beni buraya çıkartır mısın?
Gel.
Oy oy oy.
Hastane kafesindeki fiyatlara bakar mısınız ya?
Arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Size bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar yakında bizim şarkımız gelecek ama.
Yakında şarkı mı gelecek?
Ama anneciğim yazın gelecek arkadaşlar.
Tamam anneciğim, yazın gelecek. Saçlarını ölürüm senin.
Bir de ne gelecek? Pembe videosu.
Var mı anne?
Bütün aklımızdaki bütün renkleri biliyoruz. Hani bir de sen, sen bilmiyorsun. Bir de kahverengi videosu yapacağız.
E, kahverengi videosu da çok zorlanmayız herhalde. Bütün çikolatalar her şey kahverengi olduğu için.
Evet. Hatta şey de yaparız. Çikolatalı puding.
Her şey bitti, o kaldı. Tamam kızım, o gün gelsin.
Evet arkadaşlar.
Kırmızı videosu da olacak, yeşil videosu. Her şey
Hmm, Derin şuraya bakkal da açılmış. Çok şanslıyız. Arkadaşlar bakın tam şurada bakkal var. Normalde orası yoktu. Ya bir mesela bakkal şey buradan çıkıp bir şeye girip hani bir yere gidip bir şey almaya kalkıyorsunuz var ya, ta Beşiktaş'a kadar inmek zorunda kalıyorduk Fulya'dan Beşiktaş'a.
artık
Şimdi şurada açılmış, ne kadar güzel, çok sevindim.
hani şurası var ya, şu çitler var ya, onların yanında var.
Hı hı. Evet. Evet aşkım, orası var zaten bir tek. Adam çok mantıklı bir şey düşünmüş yani.
Bir çıkar mısın?
Şimdi ben Derin'e yemek söyledim. Derin yemek yiyecek. O sabah kahvaltı etti ama.
Arkadaşlar, arkadaşlar bakar mısınız? Burası benden uzun.
Evet.
Ama uyumaya kalksak şöyle.
Evet ama kafanı ağrıtırsın. Dikkat et.
Buradan düşme şansımız var.
Bakar mısınız?
Anneye çıkmak istiyorum.
Anne çıkmak istiyorum. Aa, çıkabildin kendi.
<laughs>
Bakalım bugün buralıyız arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın televizyon var. Bir de çok büyük bir oda arkadaşlar. Babam burada yattı.
Ciddi olamazsın. Hasta yatağı çünkü anneciğim.
Arkadaşlar bu da haftada yemek gelince yemek söylüyorsunuz. Anne korkuyorum.
Neden korkuyorsun kızım? Neyse arkadaşlar, ilerleyen dakikalarda ya da günlerde görüşmek dileğiyle görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, merhaba tekrardan. Derin yemeğini yedi. Şimdi hala biz babamızı bekliyoruz hastanede. Ameliyattan daha çıkmadı.
Ben babamın resim yaptım.
Hani bakayım nasıl bir şey yaptın. Ya çok güzel resim yapmışsın.
Ama ben babamın yanına bakıyorum.
Ne yapıyorsun?
Babamın yanına ben çıkacağım ya.
Nereye çıkacaksın?
Babamın yanına gidiyorum.
Kızım baban ameliyathanede anneciğim.
Bana ne gideceğim? Tablet nerede? Anne.
Hı.
Şunu saklayalım mı? Ben şimdi şunu saklayacağım. Bunu saklayacaksın. Ben bulacağım.
Tamam.
Ben nereye görünüyor muyum?
Öbür tarafa git. Kapının önüne.
Anne istersen ben şeye gideyim banyoya.
Tamam.
Orada bekleyeyim.
Tamam. Tamam. Sakladım. Sakladım Derincim.
Biliyorum nereye koyduğunu.
Nereye koydun?
Derin Hanım'ı mutlu etme çabalarımız. Ay. Dün gece hiç uyumadım arkadaşlar.
Son bir yer. Son bir yer kaldı.
Koskoca odada sadece son bir yer mi kaldı kızım? Dün gece hiç uyumadım, hiç uyumadım karın ağrısından. Bir de dün Derin birazcık rahatsızlandı. Anneciğim üstümde yok. Dün birazcık rahatsızlandı. Durduk yere hiçbir şey yoktu. Gecenin bir buçuğunda İçeride oturuyorduk salonda. Dün gece uyumak istemedi. Ben de zorlamadım. Bir baktım. Yatağa girdi. Ne oldu kızım dedim. Anneciğim oralara dokunma. Ne oldu kızım dedim. Midem bulanıyor demesiyle yatağa kusması bir oldu. Tabii sinirlendim mi ben? Evet ama Derin'e bir şey demedim tabii ki hasta olduğu için ya. Hasta değil aslında ama dün çok saçmaladı. Bir sürü abur cubur yedi.
Sıcak su koymuşum.
Soğuk. Soğuk. Buz gibi. Soğuk.
Anne.
Ilık. Ilık.
Alo. Ne? Gözünü yum. Bakma. Bak anne. Sakın.
İyi de sen daha buldun mu ki benim sakladığım telefonda bana kağıt saklıyorsun cüce?
Ana. Telefonu unuttum. Burası. Çıkarın. Çıkarın.
Nereden? Neyi çıkarayım?
Ne? Anne.
Ay benim de ayağım. <laughs> Kazım ay ayak ameliyatına girdi. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey. Ee, eşim bayağıdır ayağında sıkıntılıydı. İşe gidemiyordu. Daha doğrusu derin yapma anneciğim. Basamıyordu. Ee, işte doktor sürekli tedavi verdi evde.